Arkadaşlar, ben Çankırı Tarım Meslek Lisesi Veteriner Sağlık Bölümünden Emre Demiryürek. Mental bir hayvanımız var. İsmi Leman. Leman sağ arka ayağından bir topallık yaşıyor ve onu düzeltmemiz için ortopedik blok takacağız ve ardından da bandaj saracağız. Şimdi size malzemelerimi tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, bu ortopedik bloğumuz. Bu da macunumuz, ortopedik bloğu yapıştırmak için kullanacağız ve selülosyonu da buradadır. Bunların bir kabın içine birleştirerek hızlı bir şekilde karıştıracağız. Ve bu işlemi çok hızlı yapmamız lazım çünkü çok çabuk donma özelliğine sahiptir. Bu işlemleri yaparken hayvanı zapturapt altına almış olacağız ve tırnağa şekli ve düzenli vereceğiz. Ortopedik bloğumuzu hayvanın sağ arka ayağına iç tırnağına yapıştırmalıyız. Çünkü hayvanın dış tırnağı hastalıklıdır. Bu yüzden iç tırnağını yapıştırmalıyız.